İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural seçim çalışmalarını sürdürüyor. Başkan Adayı Tural, çalışmalar kapsamında Davraz Kapalı Pazar yerinde kurulan tuhafiye pazarını ziyaret etti. Başkan Adayı Tural'a İYİ Parti İl Başkanı İbrahim Tekeli de eşlik etti. Pazar alanına girdiği andan itibaren yoğun ilgiyle karşılaşan Başkan Adayı Tural, vatandaşlarla sohbet etti, esnafa hayırlı işler temennisinde bulundu. Vatandaşların ve esnafın da Başkan Adayı Tural'a ilgisi oldukça yoğundu.
Reis olalım. Allah razı olsun.
Sen var ya başa gel buraya. Ben senin o belediyende bedava çalışırım. Elektrik, su, tesisat, makine bakımcılığım da var.
Görüyor musun? Maşallah.
Anlarım malzemelerden.
Eyvallah. Sağ olasın.
Sen de Allah'a emanet ol. İnşallah kazanın.
Allah razı olsun. Eyvallah. Allah razı olsun.
İnşallah.
Hayırlı pazarımız olsun. Az kaldı. Eyvallah.
Isparta'mızın belediye başkanı. Şimdiden hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Allah'ım yolumuzu bahtımızı açık etsin inşallah.
Eyvallah, sağ olasın. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu inşallah size.
Sağ ol, sağ ol ablacığım. İnşallah. Allah razı olsun. Eyvallah.
İyisin değil mi?
Allah razı olsun. İyi
Allah daha iyi. Sonuna kadar.
Sağ ol.
Gerek yok yani. Senin iyiliğini çok gördük.
Allah razı olsun. Peki. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun başkanım. İnşallah tabii.
Sizden de Allah razı olsun.
Yardımcı oluyorum.
İnşallah.
Sonra dürtülüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok güzel dürtülüyorum.
Sağ ol, sağ ol. Hayırlı işlerimiz olsun.
Yani benim oyum değil.
Eyvallah, sağ ol.
Oyu çoğaltacağım yani. Allah'ın izniyle.
Sağ ol, sağ ol.
Biz de sizi bekliyoruz artık.
İşte 2 hafta kaldı.
İnşallah başkanım.
Yani işte.
İnşallah. İnşallah başaracağız.
Benim oğlan Ahmet Tural da Ahmet Tural diyor. Vallahi birisi çekiyor.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Hadi. Allah işini rast
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Siz daha da iyisiniz de.
Daha iyi olalım inşallah.
Allah'ın izniyle bu işi başaracağız yani.
Tam derslerimiz sonunda.
Allah razı olsun. Eyvallah. Hayırlı pazarlar efendim.
Haydi abla, haydi abla.
Sağ olun.
Baş tacısın baba.
İnşallah 31'inde.
İnşallah, inşallah.
Eyvallah. Allah razı olsun. Merhaba başkanım. Hayırlı işleriniz olsun. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Geleceğiz inşallah değil mi?
İnşallah, inşallah. Sizlerin sayesinde.
İnşallah.
Eyvallah. Allah razı olsun. Sen nasılsın?
İyi şükür.
Allah razı olsun.
Bekliyorum vallahi.
İnşallah.
Vallahi %80 şansı genelde bekliyorum. İnşallah çıkar içinden.
Nasılsın? Ne var mı?
Çok şükür başkanım.
Fıstık, ne haber? Pazarı mı dolaşıyorsun? Pazarı mı dolaşıyorsun sen? Pazarı. Pazarı mı dolaşıyorsun?
Evet. Nasılsınız başkanım?
Allah razı olsun. İyi uğraşıyoruz. İyi çalışıyoruz.
Sonuna kadar destek devam.
Eyvallah, sağ olun.
Biz de elimizden geldikçe yapıyoruz başkanım.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Yani kendi dayımgili falan zor kötek çevirdim.
Eyvallah. Hep birlikte.
Tabii birlikte olacak başkanım bu işler.
Birlikte başaracağız. Eyvallah.
İnşallah.
Başkanların başkanı.
Eyvallah.
Gönlümüzün başkanı.
<laughs> Hadi gel bakalım.
Ziyaret ettikleri her noktada kendilerine ilginin ve teveccühün fazla olduğunu belirten Başkan Adayı Tural, bu seçimi İYİ Parti ve Ahmet Tural kazanacak dedi.
Bugün Çarşamba pazarında tuhafiyeci esnafımızı geziyoruz. Tabii ki hem tuhafiyeci esnafımızı hem de vatandaşlarımızla birlikte oluyoruz. Evet, seçime az bir süre kaldı artık. Bu gezdiğimiz, dolaştığımız yerlerde de hem vatandaşlarımızdan hem esnafımızdan bizlere karşı büyük bir teveccüh var. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah 31 Mart'ta da seçimi İyi Parti Ahmet Tural kazanacaktır diyoruz. Çünkü sahadaki aldığımız izlenim bu şekilde. İnşallah sandıkta da bu şekilde teveccüh gösterirler diye düşünüyorum.
Çarşamba Pazarı'nın uzun yıllardır atıl durumda olduğunu belirten Başkan Adayı Tural, göreve gelmesi halinde Çarşamba Pazarı kompleksinin yenileneceğini söyledi. Başkan Adayı Tural ayrıca köy garajını taşımayacaklarının altını çizdi.
Çarşamba pazarımız bizim, yani köy garajı dediğimiz alandayız. Bakın bu taraflar Çarşamba pazarı kompleksini izbe halinde. Yani buralara geldiğimiz zaman buraları yeniden tekrar modernleştireceğiz. Ve altını çizerekten de söylüyorum. Köy garajını artık buradan kaldırmayacağız. Sadece köy garajını modernleştireceğiz ki buradaki eksikleri de gidereceğiz. Çünkü pazarcı esnafımızla, vatandaşlarımızla da görüştüğümüzde bu açık alanların kışın yağmurda, karda, güneşte çok sıkıntı olduğunu söylüyorlar. Hatta sizler de görüyorsunuz, esnafımız yine çadır çekmek suretiyle kendini koruma altına alıyor. İnşallah biz bunların eksiklerini gidereceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir otopark sıkıntımız var. İnşallah bizim dönemimizde, biz geldiğimizde bu şekilde yapılan pazar yerlerini biz hem modern bir pazar şekli yapacağız. Hem altı otopark olacak, üstü sebzeci esnafımızın, bir üstü tuhafiyeci esnafımız, bir üstü de dışarıdan gelen üreticilerimiz olmak suretiyle modern pazar yeri yapacağız. Hem vatandaşımız hem esnafımız bu hizmetten faydalanmış olacak.
Açıklamaların ardından Başkan Adayı Tural'ın pazar esnafı ziyareti gün boyu devam etti.